Vuruyor. Lan madem bu kadar şeysiniz, kendi ülkenizi savunsanıza.
Şu, şuna bak. Şuna bak ya, bunların erkekliği işte bu. Kafası normal olabilir mi sizce?
Güzel abi ya.
İçmiş bu.
Olamaz değil mi? Normal ol.
Abla bizim bekliyor acaba müşteri olarak? Sen bir bak söyle abi.
Buyur abla.
Kapı açık burada, görüyor musun?
Ne çıksa şey, çık olmuş olsa ne çıkar.
Evet, evet, evet.
Orada iki kişi oluyor. Zevk için vuruyor böyle. Aynen. Camiden gelenler oluyor. Aynı sakal bile belli yani.
Amcam İrfan Çil e, sabah saat dört buçuk beş sularında sabah namazına giderken camiye arkasından geliyor uyuşturucu müptelası birisi, sopayla kafasına vuruyor. Ondan sonra darp ediyor. Soymaya çalışıyor tam karakolun sokağında. Onun ardından bir arkadaşımızın kardeşini sırtından bıçaklıyor. Aradan on beş yirmi dakika sonra. Onun peşinden de bir tane abiyi sırtından bıçaklıyor. En son. Biz de sabahtan beri bu arkadaşı arıyoruz. Polise de söyledik gerekeni. Polise de ihbar ettik. Arıyoruz yani.
Poliste, polisten size bir cevap geldi mi?
Arıyoruz dedi. Eşkalini de tespit etmeye çalışıyoruz dedi. Ondan sonra kamera görüntülerine bakıyoruz dedi. Biz, bizim de elimize geçen kamera görüntüleri var. Biz de arıyoruz şu anda yani. Bunun bir an önce sonuçlanmasını istiyoruz.
Ya bu çevrede oturan birisi mi sizce?
yüzde doksan bu çevrede oturan birisi. Çünkü dışarıdan gelip de bu işi yapabilecek bir şey, bir insan değil. Uyuşturucu kullanmış, kendinde olmayan ama yaşlı, sabah namazına gidip sabah namazından çıkan insanlara saldıran bir uyuşturucu müptelası.
Burada onu bekliyorsunuz siz de. Ya da ar- arıyorsunuz.
Burada onu araştırıyoruz yani bugün sabahtan beri onu arıyoruz, araştırıyoruz yani. Onu bekliyoruz. Çevreye araştırıyoruz. Herkese haber saldık. Bekliyoruz yani.
Şimdi sabah kardeşim saat dört buçuk beş civarı, yani dört buçukta camiye gidiyor sabah namazı için. Sabah namazından çıkarken dört buçuk, dört kırk beş beş civarı şu yol üzerinden geçerken aşağı, yani yukarıdan gelen iki kişi, iki şahıs. Biri çöp toplayan, bir de eli bıçaklı herhalde, silahlı. Kardeşimin önünden geliyorlar. Kardeşim de hiçbir şeyden haberi yok. Gelirken arkadan saplıyor. Olduğu yerden, yani aynı hizadan gelirken saplayıp gidiyor. Ondan sonra bir saniye sonrasında burada bir tane dayıya saplıyor. Aynı, aynı kişi saplıyor ve hiçbir şey yokmuş gibi sanki. Sanki öyle bir, yani relax. Hani sanki böyle kafasında bir uyuşturucu maddesi olduğu belli oluyor ama relax geliyor, burada oturuyorlar. Oturduktan sonra zaten video yok. Zaten polis memurları ondan sonrasında zaten bizde dedikleri için bir şey de yapamadık. Araştırıyoruz da bulamıyoruz da.